L G S tayfa selam. Bugün L G S soruları, matematikte en çok yaptığınız hatalara bakıyoruz. Başlıyoruz. Evet, birinci hata. Şekle bakmadan soruyu çözmeye çalışmak. L G S iki bin yirmi bir soru on. Öğrencime diyorum ki yavrum bu soruyu çözmüşsün çözmüşsün ama nasıl çözdün bir anlat bakayım. Hocam işte metinleri okudum, soruyu çözdüm. Ya güzel arkadaşım, şekil vermiş sana. Şekle bakın. Ne olursunuz. Şekiller bedava, ücretsiz, bakabiliyorsunuz. iki. Grafik birimlerini yanlış okumak. Ya o grafik birimleri boşuna mı veriliyor? L G S iki bin yirmi iki soru yirmi. Saat vermiş. Hocam dakika yaptım. Litre vermiş. Hocam ben onu kilometre gördüm. Görmeyeceksin. Düzgün bakacaksın. Dikkatli bakın şu grafiklere. Çünkü grafikler çok önemli. Yorumlamanıza dikkat ediyor Milli Eğitim Bakanlığı. Ve evet, işte beklediğiniz hata geldi. Geldik evin sevilmeyen küçük çocuğuna. Karekökler. iki bin yirmi üç soru üç. Yani ne zaman öğrenciler böyle karekök çözmeye başlasa böyle hafiften böyle bir bayılıyorlar gibi oluyorlar böyle. Ya sakin olun. Karekökler bu kadar zor değil. Sadece şunu istiyor sizden. Sakince soruyu sadeleştirmenizi. Çok karışık şeyler veriyor, hikayeler anlatıyor. Ama sadeleştirildiğinde çok kolay çıkıyor. Sakin ol. Nefes al. Çözersin. Evet, hata dört. Soruda verilen bilgiyi kullanmamak. Bak dostum, L G S sınavlarının hepsindeki sorularda eğer bilgiye ihtiyaç duyuyorsan onu üste veriyor. Onu kullan, ne olursun kullan. Çünkü önemli. Soruyu çözmek için gerekli ki sana veriyor. Bedavadan sana orada reklam gibi vermez yani. Kullanın. Şu bilgileri kullanın. iki bin yirmi üç soruda beş. Aynısı. Üste bilgi var. Kullan. Hata beş. Günlük hayat problemim gibi verilen geometri sorularını çözememek. Bak her zaman şunu söylüyorum. Eğer size günlük hayattan bir çekmece, bir dolap, ne bileyim bir ağaç verdiyse geometri sorusunda ne olursunuz resim çizin arkadaşlar. Bu resim çizmek de gidip dağ taş çizmeyin kağıdın kenarlarına tabii ki. Ama orada verilen ağacı size ağaç olarak değil artık bir doğru olarak çizin. Orada verilen çekmeceyi bir doğru parçası olarak çizin. Ama ne olursunuz çizin. Basitleştirdiğinizde soru çıkacak. iki bin yirmi dört soru on yedi. Aynısı. Evet, toparlayacak olursak gençler, buradaki hataların hiçbirisi zeka ile ilgili değil. Hepsi dikkat, okuduğunu anlama ve okuma hızı ile ilgili. Çok basit sorular. Sadece bunlara birazcık önem vermeniz gerekiyor. Bol bol kitap okumanız ve okuduğunuz metinlerle alakalı yazı yazmanız gerekiyor. Sakin olun, yapabilirsiniz. Hiç kimse bile size güvenmiyorsa ben size güveniyorum.